Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün TikTok hayat hilelerini deneyeceğim. O zaman yavaştan videomuza geçelim. İlk videomuz bakalım neymiş. İki salatalık, çatal. Bakalım. Hiç inandırıcı gelmedi bana. Tamam, alalım malzemeleri. Şarj makinesi. Çatal. İki adet salatalık. O zaman ne yapıyor ilk? Bakalım bir daha. İlk buna böyle, diğerine böyle. Sonra bunu da lan, böyle. Sonra bu olmadı. Bu fail oldu. Şarj olmuyor bak. Acaba yanlış yere mi taktık? Buraya takalım bir de. Allah, bu taraftan çıktı ya bu. Yok abi yok. Bu her türlü fail. Fail bu. Gerçek değil. Zaten gerçek olsa da ne kadar olacağı garip. Neyse, ikinci videomuza geçelim. Neyse yani. Evet arkadaşlar, ikinci videomuz. Onu izleyelim. Güzel. Evet. Bu olabilir geliyor bana ya. Bu olabilir geliyor. Bu olabilir geliyor. Ama ne kadar dayanıklı olur? Hiçbir fikrim yok. Evet, malzemelerimizi alalım. Bir bıçak. Ankara mantıları. Ne mantısı pardon. Ankara makarnaları. Buraya katlıyor böyle. Şöyle katlıyor.
Lan. Neyse. Sonra bunu... Heh, yanıyor. Tamam ya. Aa. Oldu. Fena. Evet, gördüğünüz gibi. Paketin ağzı açık normalde. Çok iyi oldu ya. Bak şimdi bir ipucu daha veriyorum. Şimdi bir de açılmamış paket görünümü gibi bir şey vereceğiz. Allah. Böyle çok daha güzel oldu ya. Bak. Bu efsaneymiş. Berkay bunu beğendi. Allah, sabah köründe. Duru, duru. İzleyelim. Evet, güzel. Harika. Harika. Evet. Şimdi bunları yapacağız. Tamam. Hadi o zaman malzemelerimizi alalım. 2 tane kase, bir yumurta, bir de pet şişe. Şimdi adam ne yapıyordu? Ama bu pet şişenin içinde su var. Şuraya dökelim. Tamam. Hadi. Dur. Oha! Bak şimdi sıkıyorsunuz. Normal bu, tamam mı? Sıktım. Bak. Hop girdi. De bunu kaldırmak mesele, dur. Sıktım. Olmadı, dur. Heh. Aldık. Yumurtamız burada. Şimdi diğer yere bırakalım. <laughs> Lup diye düştü. Lup diye düştü. Dur bir daha yapacağım. Dur. Hop. Hop, bu sefer buraya. Çok eğlenceli. Hop çek. Allah. Al. Allah. Masaya düştü, patlamadı dur. Ah siktir. Hadi bunu da çek. Hadi.
Şimdi aynı video içerisinde diğer bir şeyi, hayat hilemizi yapıyoruz. Neymiş bu? Tekrar bakalım. Evet. Bakalım. Alalım malzemelerimizi. Bir limon. Yarım limon. Kalem. Kağıt. Kulak pamuğu. Kulak çubuğu. Neyse artık. Şimdi bende sarı kalem yoktu. Yeşille deneyeceğiz. Zaten sarı kalemi orada kullanmasının bir anlamı da yoktu. Çok güzel çiziyor. Harika. Müthiş. Şimdi ne yapıyordu? Bu şekil. Böyle kulak çubuğunu böyle gezdiriyordu. Şimdi deneyelim. Büyük bir hüsran. Büyük bir hüsran. Hiçbir şey yaramadı.
Fosforlu kalemin üstünde deneyecektim. <laughs> Kağıdın üstünde değil.
Ha, silmeye mi yarıyor bu?
Evet. <laughs>
<laughs> Bu yazmaya değil silmeye yarıyormuş. Onu öğrendim. Şimdi yani yok ya, çöp bu, çöp. İşe yaramıyor. Olmuyor. Belki de sarı fosforlu kalem lazım. Bu ama büyük ihtimalle fail ya. İnanmadım ben buna. Geç. 2 pil. 1 Türk lirası. Evet. Gelsin ikinci pil. Hop, 1 lira hareketlenmeye başladı. 1 liraya ne oluyor? Peki. Evet. Bunun uç tarafını, bunun da arka tarafını getiriyor. Deneyelim. Bunun uç tarafını, bunun da arka tarafını. E. Bunun uç tarafını, bunun da arka tarafını. Hadi 1 lira. Hadi hareketlensene. Hadi. Fail. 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 Büyük bir fail. Hadi. Hadi aslanım koçum. Hadi koçum. Hadi.
Çalışmıyor. Gene kandırıldık, yine kandırıldık. Çok üzgünüm. Yine kandırıldık. Evet dostlarım, bir sonraki hilemiz bu. İzleyelim. Yok artık. Yani bir olabilitesi var şimdi. Aseton her şeyi söker atar. Ama bunu yapar mı? Ya da bu hayatta ne işimize yarar? Onu bilemem. Alalım malzemelerimizi. Bir aseton. Bir pamuk. Ve fişler. Ve deneyelim. Şimdi söktük. Oo. Fena. Tertemiz yapıyor. Of. Çok güzel. Çok güzel. Harika. Bayıldım. Efsane. Sürekli yaparım ben bunu vallahi. Of. Nasıl rahatladım. Nasıl rahatladım. Da böyle öleceğim şimdi asetondan. Çok kötü. Ama çok rahatlatıcı. Duygu karmaşasına girdim. Ve tertemiz. Of. Çok iyi ya. Neyse bu hilemizi de geçelim asetondan ölmeden. Evet dostlar, bir sonraki TikTok hayat hilemiz şarj makinesiyle ilgili. Video nerede be ya? Güzel. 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 Deneyelim. Benim için böyle bir şey gerek kalmadı. Benim zaten telefonum yere değiyor. <laughs> Arkadaşlar bir de telefonunuzu birinin ellemesini istemiyorsanız Memati başı koyun. Reis. Nasıl yapıyordu ya? Tamam. Şöyle. Heh, böyle. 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 Allah, bu kayıyor, dur. Hadi. Başardık.
Evet dostlar, videom bu şekildeydi. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim. Video bitti. Yürü git buradan. Hadi eyvallah.
Ortalığı bitirir misin?
Video bitti.